Mahvettin beni. Babam inşallah duymamıştır. Duysa da anlamamıştır.
Ulan ben bütün dünya duysun diyorum, bu babam diyor hala bana ya.
Ya sen ortadan çekip gittiğinde olan bana olacak ama.
Anne ev yanıyor anne.
Ne? Yusuf! Yusuf! Allah'ım çok şükür. İyi misin anneciğim?
İyiyim anne, iyiyim. Anne siz neredesiniz ya? Ya amcamla söndürdük anne evi.
Ev yanıyordu Birsen, ev.
Kızım sen ocağın altını kapatmadın mı?
Anne dayıma koştuk ya beraber.
Ah Birsen ah, iş mi bu yaptığın?
Diri diri yakıyordun beni Birsen.
Geçti anneciğim geçti, yetiştik çok şükür.
Çocuk annemin bağırtısına uyanmış Birsen. Allah'tan o evdeymiş de yani.
Ya tamam kazayla oldu işte. Ölen yok, yaralanan yok. Uzatmaya da gerek yok.
Teyzeciğim, siz iyi misiniz? Ee, yapabileceğim bir şey var mı benim?
Yok, hallettik biz. Birsen, şu evi temizle Allah aşkına artık nasıl yapacaksan. Sonra indiririm ben annemi aşağıya. Neşe tut hadi.
Abla kusura bakma ya.
Yusuf tut sen de.
Tamam.
Anne sen buraya gelme, burası çok kötü.
Ah, ben buraları nasıl temizleyeceğim ya?
Abla tamam dert etme ya. Ne yapılacaksa beraber yaparız.
Sen hala ne ettiğinin farkında değil misin ya? Ele verdin beni. Yardım yardım istemiyorum ben senden ya. Sen de tepemde dikilme. Gir bir yerden başla, geliyorum ben de. Yürü, yürü.
Ya abla tamam. Tamam bak bir şey derse gönder bana gelsin ya.
Tamam ablacığım öyle yaparız. Hadi baba seni Halil'e gönderiyorum derim. Bana bak. Al şu kızı gidin buradan. Hadi yaklaştırma buraya bir daha.
Yalnız beni buraya Halil getirmedi. Babanız çağırdı. Annenizin göğsündeki morluğu siz mi gördünüz?
Ben görmedim hiçbir şey. Ben morluk falan görmedim. Hadi sen ne dikiliyorsun hala ya? Al gidin hadi gidin.
Annem yıkarken gördü dayı.
Seray.
Yalan mı? Ağladıktan sonra gelip bana anlatmadın mı anne?
Seray tek kelime daha etmeyeceksin.
Ya sen kıza niye kızıyorsun şimdi? Ne suçu var onun?
Dayı...
Seray sakın! Sakın! İçeri git. Git içeri yürü. Yürü. Git. Bakın Zeynep Hanım. Halil iyidir, hoştur. Ama tepesi attı mı dünyayı gözü görmez.
Ya sen ne diyorsun abla ya?
O şimdi babama kızdı ya. O yüzden...
Ben iftira mı atıyorum şimdi? Ne diyorsun sen?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya senin aklın başında değil.
Ya asıl senin aklın başına değil be. Resmen babamı koruyorsun şu an. Korkuyorum demiyor da bana.
Ha. Kaçan cesur, kalan korkak öyle mi?
Asıl korkak olan sensin. O kadar üstüme gelirsen böyle lafı yersin işte.
Birsen Hanım, babanızdan çekiniyorsanız ben size uzaklaştırma emri çıkartabilirim.
Zeynep Hanım, lütfen bana akıl vermeyin olur mu? Görmüyor musunuz birbirimize düşürdünüz bizi. Halil'den de uzak durun. Rahat bırakın Halil'i. Lütfen gider misiniz? Of ya, of ya, of ya.
Gitti avukat.
Vay Birsen vay. Kız Neşe biz ne kadar safız ya. He? Seray dedem katil dedi de ben uyanamadım ki mevzuya.
İyice yıkadın mı elini yüzünü?
Yıkadım babana.
Aferin.
Yengem, mahkemeye mi çıkacak şimdi deden? Ha? Tutuklayacaklar mı?
Vallahi bilmiyorum ki. Öyle galiba.
Bir sene soruyorum soruyorum miras işi diyor. Hıh. Sanki cennetin dikili ağacı varmış da.
Altına bir taş, üstüne bir taş kapatırız sandılar zar.
Neşe Allah aşkına taşla maçla olacak iş mi bu ya? Çocuk cinayet diyor.
Hı hı.
Oh oh maşallah.
Oğlum amma yedim be. Ananla bir olup ocağıma incir ağacı dikeceksiniz yani ha. Neşe kaldır şunu Allah aşkına ya, ne bakıyorsun ya?
Hayır bir şey değil, dokunacak. Halis ya çocuğum, ağır gelir.
Hadi oğlum hadi, işin gücü yok mu senin ya? He? İn aşağı sor bakayım bir şey lazım mı?
Senin aklın ne diyor? Yılmaz mı sebep oldu Cennet yengeye? Ha?
Ne bileyim Neşe ya, günah boynuna ya. Ben aşağıya yaptıracağım boyayı badanayı düşünüyorum ya.
Bu Birsen'le de iyice bir konuşmak lazım ha. Anası öldüğünden beri yarı gün babasının evinde. Yok polisi yok karakolu. Ha, şimdi bir de Halil'i takmış peşine. Bak söylemedi deme, bu çocuğu bizim başımıza dolayacak bu. İş güç zaten hak getire. Al bak. Heh. Kadının tırnakları çapa gibi olmuş.
Ya tamam ha Neşe, yetti ya. Allah Allah. Getir şu makası, ben keseceğim ya, tamam. Getir.
Sustur sen beni, sustur. Bugün tırnağını kesersin, yarın da altın alırsın.
Ya Neşe. Allah'ım sabır ver ya Rabbi.
Ne sordu amcanlar?
O kadını sordular.
He, sen ne dedin?
Avukat dedi.
Hah buyur. Rezil olduk işte herkese. Herkesin haberi oldu.
Anne ben sana dedim ama gidelim buralardan diye.
Ya böyle konuşup da kudurtma kardeşini. Sen dersine geç kalmıyor musun?
Yarım gün anne bugün. İstersen kalayım sana yardım edeyim. İster misin?
İstemem. Yarım varım gideceksin. Sen de kalk giyin. Kardeşini de al götür. Dükkana kadar. İçeri girene kadar arkasından bakacaksın, tamam mı?
Ya ben gitmeyeceğim dedim ya.
Hah, beğendin mi yaptığını? Gideceksin. Oğlum bak dayın zaten yaptı yapacağını. Şu saatten sonra dedenin suyuna gidelim ne olur. Sen git efendi efendi işinin başına geç. Gelip bir şey söylerse de sakın cevap verme ne olur. Anladın mı beni?
Tamam anne.
Anladın mı? Hadi yavrum.
Anladım.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
İstediğini söyle bana. Benim canımı yakamayacaksın lan sen. Ama o annemin göğsündeki morluk var ya. Onun hesabını soracağım sana.
Ben senin canını öyle bir yakarım ki aklını bile alırım. Aklını! Nerede kaldın lan?
Dede şey, bizim evde yangın çıktı da annem tavayı ateşte unutmuş. Babaannemi amcamgile falan çıkardık. Ölüyorduk az kalsın dede.
Dayın sizde mi?
Yo, o avukatla gitti.
Topla etrafı. Ben gelene kadar da dükkandan ayrılma sakın. Anlaşıldı mı?
Çekil.
Halil. Bak ablam bence öyle demek istemedi. Bir anlık öfkeyle çıktı ağzından.
Dert değil ya, ben tanıyorum ablamı zaten. Ben bir çorba içeceğim. Sen kahvaltı ettin mi?
Yok. Gerçi baban ağız ucuyla bir şeyler yer misin dedi ama.
Oldum olası ağız etmez o misafirden. Aslında var ya, benim annem bir kahvaltı hazırlayacaksın, o zaman göreceksin kahvaltı. Neyse. Hadi gel.